İnternetten hakarete uğradım, nasıl ispatlarım? İnternet üzerinden hakaret, dolandırıcılık ve sair bütün hukuka aykırı eylemlerde fail, internet üzerindeki bütün paylaşımlarını silebilmekte ve şikayet edenler ispat açısından oldukça güçlük çekebilmektedir. Noterler Birliği'nin sunduğu e-tespit hizmeti ile söz konusu hakareti kayıt altına almanız halinde yapılan paylaşımın silinmesi veya hesabın kapatılması halinde dahi yapılan tespit mahkemeler önünde geçerliliğini koruyacaktır. E-tespitin aksine sadece ekran görüntüsü alıp savcılığa vermeniz halinde savcılığın bu görüntünün gerçekliğini de araştırması gerekeceğinden süreç ayrıca uzayacaktır. E-tespitte ise süreç daha hızlı işleyecektir. Tabii ki sadece işlenen suçlar kapsamında düşünülmemelidir. Bir boşanma davasında, bir alacak davasında dahi e-tespit ile delillerinizi sağlamlaştırma olanağınız bulunmaktadır. Özetle internet üzerinde oluşan bir delilin kaybolabileceğine dair endişeniz varsa en garanti ve hızlı yol e-tespit ile delilinizi güvence altına almaktır.